Efkar benim adım, Efkar diyeceksin.
Ha, Efkar sensin. Efkar benim. Efkar bu. Efkar hepimiziz. Efkar hepimizin içinde.
Deminden beri bakıyorum sana şöyle bir. Kafanda biri var belli. Aşığım zannediyorsun ya da zannettiğine aşıksın. Öyle geldiğinden beri sanki hayatın tek anlamı oymuş gibi dalıp dalıp gidiyorsun tam akmalara. Belki o şimdi başkasıyla birlikte. Seni aklına bile getirmiyor belki. Ama sen salak gibi burada böyle oturmuş onu düşünüyorsun. Tek taraflı aşk var ya, aptal eder adamı. <laughs> Al işte buralarda bu kadar aptal olmasının sebebi. Bizim milletimiz aşk fakiri oldu.
Mutluluğum sende kaldı, hayallerim hep sen. Dikenli tel örgülerle kapanıyor yollar bir görsen. Yosun tutan yerler çiçek açar eğer gelirsen. İçim sana nasıl gidiyor sen bunu ah bir bilsen. Adın gibi gençliğimi bağışlıyorum gökyüzüne. Hasret kaldım aşk oldu gül kokan o gül yüzüne. Söz vermiştin gitmeyecektin, yalan varsa vur yüzüme. Ben gibi aşık sana bir daha gelmez yeryüzüne. Hayatımda yerin ayrı iz bıraktın söylüyorum. Senden başka hiç kimseyi böyle temiz görmüyorum. Nasıl olur nasıl gider inan dostum bilmiyorum. Aklıma gelir gülüşü oracıkta yanıyorum. Ellerimi tutunca sen güneş doğar mahalleme. Söylesene nasıl derim gitti diye anneme. Yıldızlardan bahşedilen aşkı kimselere verme. Sakın benden başkasını böyle güzel sevme. Ben bu derdi tanıyorum yaramın kanamasından. Saklıyorum tutam tutam o güzelim saçlarından. Hiçbir şeyi bırakmadım verdiğin eşyalarından. Nasipleniyor duvarlarım sessizliğimin çığlığından. Unut beni güzel kızım, rüyalarda buluşalım. Sarıl bana kal öyle, biz sarılmaktan yorulalım. Unut desem de unutma, kalbe sevgi yoğuralım. İki kalbi tek gönüle pamuklarla bağlayalım.
Aşıklar aşkını yaşayamıyor. Niye?
Niye?
Aşk özgürlük ister de ondan. Hani? Nerede özgürlük?
Çok yakın zamanda benim de başımdan böyle bir şey geçtiği için. İnsan sıkılıyor haliyle.
Yaprak bile sıkılıyor ağaçtan be oğlum. Öyle kopartıyor kendini dalından, intihar ediyor da. Sonra da suçu sonbahara atıyor namussuz.
Namussuz. Hadi.